Sabiye için duaya, Sabiye için duaya, hatun kişi niyetine veya Sabiye için uyun hazır olan imama. Birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle.
Ayak izinden alacağız. Devam etsin böyle, devam etsin. Evet. Bel hizasına indirelim. Bel hizasına indirelim. Şimdi onları şey yapalım, yanlarına tutalım. İndirelim biraz daha. Biraz daha indirelim. Biraz daha indirelim.
Olay e, ölüm gününden bir gün önce çarşıda e, tost yediklerini biliyoruz. E, tostun dokunduğunu düşünüyoruz kendilerine. Çünkü ertesi gün sabah ikisi de istifra etmiş. Biz de hastaneye gitmelerini söyledik. Ama tabii benim kardeşim biraz doktorlardan falan çekindiği için gitmek istemiyor. E, evde istirahat ediyorlar. Anneannem yeni kova hazırlayıp sobayı yakıyor. E, sonra ikisi de uyuyor. Arıyorlar. E, biz arıyoruz. Mesaj atıyoruz. Hiç dönmüyorlar. E, biz de rahatsızlar diye çok da şey yapmadık. Böyle olacağını düşünmedik. E, soba zehirlenmesi denildi. E, otopsi raporunu bekliyoruz. E, biz oradan e, komşuya öncelikle söyledik gidip bakar mısın diye. Işık yanmıyor, kapı kilitli falan dediler. Sonra annem dayısını aradı. Kapıyı kırdılar ve içeride hareketsiz yattıklarını söylediler. Öyle oldu. E, ölüm öncesi yedikleri gıdanın nereden yenildiğini araştırılmasını istiyoruz. Gerekli yerlere rica ediyoruz.
Ve sahbihi ecmaîn. Amin. Allah'ım zatına beğendiğin gibi bir kul eyle, Habibine ümmet eyle. Allah'ım günahlarımızı ve buradaki meyyitenin günahlarını bağışla. Şuradaki yatan meyyite için okunan duaları, salatü selamları, hatm-ı şerifleri. Muhterem cemaat, meyyiteye haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Ruhu için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım, hediye edelim. Lillahi Fatiha.
Hazır mı abi? Tamam.
Hazır hazır. Aradım şimdi ben, tam camide hazır dediler.
Tamam. Ya bazen olmuyor, başka cami falan götürüyorlar.
He, he. Ha, yok yok, köyde cami.
E hadi bakalım bir.
Allah var mı bir şey?
Kardeş yok, Allah razı olsun.
Araba gidiyor değil mi? Bir sıkıntı yok.
Ha ha gidiyoruz yani ha.
Orada.
Belgesel mi çekiyorsun?
Sağ ol hocam. Rahat edebiliriz.